Ömer, gidiyor muyuz sonunda? Nereye gidiyoruz?
Canımız nereye istiyorsa.
Sıcak bir yer olsun. Tanıştığımız gün gibi.
Hayatımın en mutlu günü.
Uzunca düşündüm yine de çıkamadım düşüncelerimin ittiği çıkmaz sokaklardan. Kurtarın beni bir hadi el uzatın oradan. Yetişebilirim uzanan eline buradan. Uzunca söyledim kısaca anla. Anlatmak istediklerim var, yüzüme bakarak dinle. Söylediklerini yazdım bir kenara daireler içinde. Anla ki gözlerim yağmura doydu, doğacak güneşler peşinde. Sanki bebeği beşindeyken babası uçurum eşiğinde. Aynen öyle, kayboldum metropolde. Günahımda savrulan arabamın izleri duruyor şarampolde. Boğuldu gözümün bebeği tuzlu gölde. Şimdilik iyiyim, sonrası ne olur bugünüm yarınım bir yanım karambolde. Oynuyoruz aynı filmde, kim kötü kim iyi rolde. Kim hayalet yönetmenle, içinde sen ve benle. Oynadı akıyor sahne, zorunda drama, trajikomik yok. Burada benim gibilerin işine son verdim kalbimin gereksiz işine. Yaşarım hayatı gelişine, aldırmam kaderin çekilişine. Neden mi bilirsin aldırmaz o benim iç çekişime. Kendimle çekişmelerime ve yumuyor gözünü fikrimle zihnimin yakamı çekiştirmelerine. Bu gemimi batırır okyanus derinine. Uzunca düşündüm yine de çıkamadım düşüncelerimin ittiği çıkmaz sokaklardan. Kurtarın beni bir hadi el uzatın oradan. Yetişebilirim uzanan eline buradan. Uzunca söyledim kısaca anla. Neden eder insan isyan?
Onca yalan ürettim, tonla doğru gücendim.
Duyduklarım hezeyan.
Onca sabır tükettim, dosta zaman tükendi.
Günler mi yıllar mı beni sınayan?
Düşündükçe gücendim, tükettikçe tükettik, şimdi tükenmez de tükendi. Güvensizdim güvendim.
Yok öyle ya.